Serie A ekiplerinden Cremonese, kısıtlı bütçesiyle zor işler başardı. Esasen ise Davide Nicola yönetimindeki İtalya temsilcisi, Serie A'nın 9 haftası itibarıyla sınırları epey zorladı. İtalya'da tüm gözler Cremonese'ye çevrildi. Serie A'nın neredeyse en düşük bütçeli takımı olan Cremonese, Davide Nicola ile özel bir performans gösterdi ve lig tablosunda 8 sırada yer aldı. CREMONESE'den 9 maçta 14 puan, düşük bütçesine rağmen şu ana kadar sadece Inter mağlup olan Cremonese, diğer 8 lig maçında ise 3 galibiyet ve 5 beraberlik ile toplamda 14 puana ulaştı. Hali hazırdaki başarısıyla ve karşılaşmalarda 6 ile 8 arasında İtalyan oyuncuya şans vermesiyle farklı bir çizgide olan Davide Nicola, şu an için Cremonese ile Serie A'da farklı bir ivmelenme yakaladı. JAMIEVARDY CREMONESEDE, Leicester City'nin efsane ismi Jamie Vardy, geçtiğimiz Eylül ayında Cremonese'ye imza atmış ve şu ana kadar Serie A temsilcisi ile 5 maça çıkıp, 333 dakika sahada kalmıştı. Ayrıca bu dönemde bir de gol atan 38 yaşındaki İngiliz forvet, İtalya deneyimini Cremonese ile yaşamaya karar vermişti. Sıkça sorulan sorular, CREMONESE'nin kadro değeri ne kadar? 77. 15 milyon euroluk yatırımı olan Serie A temsilcisi, ligde sadece Lecce'den, 75. 38 milyon euro, daha fazla değere sahip durumda.